Yepyeni bir günden, yepyeni bir videoyla herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Modlu Survival Sezon 2'nin 6. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Modlu Survival Sezon 2'nin 6. bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. 6. bölüme hoş geldiniz gençler. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte gördüğünüz gibi 41 level oldum. Gittim bayağı bir kule falan yaptım arkadaşlar, video dışında falan, video hazırlık olsun diye. Bu arada arkadaşlar levelimiz 41, 41 kere maşallah diyelim. <clears throat> Tamam, bir daha da yapmayacağım böyle espri demiştim ama yine hala yapmaya devam ediyorum. Bu da benim ayıbım olsun arkadaşlar. Bugün bu arada arkadaşlar şuraya <clears throat> hem obsidian hem de iki tane kristal chest yaptım. Daha büyük olması için. Diğer şeyler bayağı bir şeydi arkadaşlar. Neydi onun adı? Diğer sandıklar full dolu oluyordu. Bir de eşya koyamıyorduk arkadaşlar. Bir de ben Game Mode'dan arkadaşlar şöyle bir şey aldım. Bakın birazdan acıkayım arkadaşlar, göstereceğim size ne olduğunu. Everlasting Stick diyor arkadaşlar. Everlasting zaten ebedi demek. Stick de biftek demek. Yani ebedi biftek. Hiçbir şekilde acıkmıyorsunuz arkadaşlar. Oo, koruma 4 veriyor buna, çok iyi. Bakalım buna ne veriyormuş? Soulbound diyor. Soulbound'u bilmiyorum. Buna da Soulbound diyor. Buna ne veriyor? Bu da koruma 4. Bayağı iyi bak. Botla ayakkabı ilk önce, pardon, çizmeyle ayakkabı ilk önce basalım arkadaşlar. Ondan sonra da şunları bir al. Ne yanlış attık, şunu al. Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Kanalın izlenmeleri falan çok güzel. Eyvallah arkadaşlar. Herkese çok teşekkür ederim ama kanalın %96'sı bu arada çok güzel büyü geldim. Kanalın %96'sı arkadaşlar izleyip de like atıp abone olmayanlar arkadaşlar. Bir de kanalın %4'ü arkadaşlar kanala abone olup da like atan arkadaşlar. Arkadaşlar sizden ricam güzel bir like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bu arada koruma 4, koruma 4, ateş koruması, derin koşucu falan geldi. Bayağı güzel özellikler geldi. Tekrardan arkadaşlar bugün de sizlerle birlikte büyü falan yapacağız. Bir de bugün Enderman diyorum, Ender Dragon'a gitmeye çalışacağız. Eğer gidebilirsek gideceğiz bakalım. Hayırlısıyla arkadaşlar. Bugün de güzel bir bölüm olur. Belki de bu bölüm kule yaparız arkadaşlar. Diğer bölümde Ender Dragon'a gideriz büyük bir ihtimal diye düşünüyorum. Şu şeyleri alalım diyeceğim de ya da boş ver, at gitsin. Şunları at gitsin. Üstümüzdeki zırhlar da kırılacak arkadaşlar. Şu elmasları alıp bir tane güzel bir set yapalım. Şöyle acilinden bir set. Şöyle bir. Şöyle iki. Şöyle üç. Şöyle de 4. Şunları çıkar. Şunları şöyle birleştir. Şöyle giyelim direkt. Ha, giyilmiyor mu? Pardon. Envanterden alınca giyiliyormuş. Envantere gelince pardon. Şöyle hop. Şöyle bunları da birleştir. Ondan sonra bunu da tak. Bunlar da yanımızda kalmasın. Şöyle burada bunlar kalsın böyle.
<clears throat> 35 tane elmasımız kalmış. Onları da atalım. Şöyle arkadaşlar bir uyuyalım istiyorsanız hızlı bir şekilde. 29 level şu anda. Bir 30 level alalım arkadaşlar. Tekrardan level basacağım. Hızlı bir şekilde ama uyuyalım. Ondan sonra gidelim kule yapalım arkadaşlar. Kuleleri zaten bildiğiniz gibi ben hızlandırmış bir şekilde yapıyorum arkadaşlar. Çok fazla böyle seyir zevki bozulmasın yani etmesin diye falan şeyle gidiyorum yani. O yüzden kuleleri falan tekrardan şey yapacağız. Bir kule bulalım arkadaşlar. Bu arada acıkırsak şunu da yiyeceğim arkadaşlar. Göstereceğim size ne olduğunu. <clears throat> Arkadaşlar bu arada bir şey daha diyeceğim. Bana yorumlarda yazıyorsunuz arkadaşlar şey yapın diye, mod paketini paylaşır mısın diye diyen bir sürü arkadaş var arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, mod paketini paylaşmak önemli değil. Mod paketini nerede paylaşacağımı siz bana söyleyin arkadaşlar. Nasıl yapılacağımı falan. Ben onları zaten paylaşmam basit arkadaşlar. Sadece mod paketini nerede paylaşabileceğimi söyleyin arkadaşlar. Bir de nasıl yapılacağını söyleyin. Yeterli benim için. Yani demek istediğim bu yana arkadaşlar. Madem bildiğiniz bir yer varsa böyle paylaşabileceğim falan. Onları arkadaşlar oraya atayım ben de. Siz de onlardan yararlanın. Ha bu arada acıktık. Şöyle yiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın gitmedi. Gördünüz mü? Sonsuz yani sonsuz o arkadaşlar. Onları ben niye Game Mode'dan aldım? Çünkü Artifacts diye bir mod var arkadaşlar. Artifacts modu. O mod arkadaşlar işte böyle olağanüstü şeylerin yapımından sağlıyor arkadaşlar. Bakın hatta şimdi göstereceğim size. Şunları bir öldürelim. Şunları bir kıralım hatta. 30 level olamadık mı gerçekten ya? Ha olduk. Tamam. Şöyle arkadaşlar bakın. Şöyle şurayı kapatalım. Hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar şurada bir yerde olması lazım onlar. Bunlar değil. Heh bunlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın üstüne geliyorum bundan. Artifact yazıyor. Everlasting Stick diyor. Bakın. Burada mesela arkadaşlar yapılışı gösteriyorum. Bunlar yapılmıyor. Çünkü yapılmayan eşyalar bunlar. Bulunan eşyalar. Craftlanan eşyalar değil. Ama böyle ahırdan ya da böyle yani böyle değişik bir yerden falan bulunuyormuş gençler. Böyle kum tapınaklarında değil de başka bir yerlerde bulunuyormuş genellikle. Öyle bir şeyler yazıyor yani oyun. Baktım da ben internetten araştırdım arkadaşlar. Oradan o şekilde bulabildim. Dedim bari arkadaşlar madem bu alınmıyor ben de dedim bari video içinde falan arkadaşlara göstereyim de onlar da bu moddan yararlanabilir arkadaşlar. Eğer istiyorsanız böyle bir mod yapabilirsiniz.
Evet gençler, siz oraları hızlandırılmış bir şekilde izlediniz. Ben de arkadaşlar gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde bitirdim arkadaşlar. Bu arada şunları nasıl yapıyorduk unuttum arkadaşlar. Galiba redstone muydu yoksa içine şey meşale mi koyduk? Bir dakika bir bakacağım. Şunu bir ver.
Kırılma tam. Şöyle bir şeydi galiba sanıyorum. Yok, öyle değilmiş. Nasıl adını bu bilmiyorum. Redstone lamp. Redstone. Neydi bu ya? Kızıltaş. Kızıltaş lambası nasıl yanıyordu acaba bilmiyorum ki. Neyse biz şu envanteri boşaltalım bir şekilde. Bu arada arkadaşlar şeyden şey çıktı gördüğünüz gibi. Zombi, bir tane zombiden bu çıktı. O şey çıktı işte. Şu Everlasting falan cartçurt. Smashing diyor. Smashing bu galiba bota basılıyor. Bu neye basılıyor? Powerful attacks diyor. Aynen. Şunu da kılıca basarız ya da başka bir şey basarız. Şurada ganimet 1 zaten. Ganimet 3 var bizde. O yüzden gerek yok arkadaşlar. Şunu da atalım şöyle. Bu da aynı şekilde solungaç 1 zaten. Şöyle şunları atalım. Şöyle at at at. Warpile bu da smashing. Bunu da basacağız. Şunu zırha basacağız galiba. Buna bu zırha, bunu da kılıca basacağız herhalde, bakayım. Warpile bu değil. Bu mu? Evet, bu ne ama bunları basamıyoruz. Allah Allah. Neye basılıyor acaba bilmiyorum ki. Neyse arkadaşlar onlara da sonra bakarız. Şunu çıkar. Şunu da şöyle koy. Biz bu arada neye basacaktık? Şu göğüslük bir de zırh yapmamız, göğüslük bir de bot yapalım. Ayrı ayrı onlara basalım. Göğüslük artı bot. Bakalım ne çıkacak bunlara. Ha, tabii şeyleri almadık. Hızlı bir şekilde gidelim alalım. Arkadaşlar ne bilmiyorum ama bu aralar hiç keyfim yok yani. Anlamadım. Garip bir şekilde yani iş hayatı falan diyorlar benimkiler. YouTuber'lık falan da zor iş olacak gibi bilmiyorum. Ateş koruması var zaten de gerek yok arkadaşlar da. Neyse ateş korumasını bas. Evet. Ateş koruması 3. Derin koşucu 2. İşte bizimkiler böyle şey yapıyorlar işte, söylüyorlar bir şeyler. Ben de bir şey demiyorum arkadaşlar. Yapabileceğim bir şey yok yani. Bu arada ayrı ayrı büyüler çıkmış. Ha, anasını satayım ya. Neyse bunu üstümüze takarız. Derin koşucu ateş koruması tamam, bunu da buraya takarız. Şu ikisini üstümüze takarız. Hatta takalım da. Şunu çıkar. Şunları at şöyle. Şunları böyle birleştir. Şunları da aynı şekilde şöyle birleştir. Şunlar nasıl yandığını hala anlamadım ya. Bir dakika dur, bunlar nasıl yanıyordu ya? Redstone lambası yanıyordu da redstone'ları yan yana koyup mu öyle yani yapıyordu? Hiç hatırlamıyorum ki.
Redstone lambasını şöyle yaptıktan sonra mı? Bir dakika. Şöyle yaptıktan sonra şu şalter nasıl yapılıyordu? Bir dakika bakayım. Şalter. Demir bir de stick miydi? Yok. Kırık taş bir de stickmiş. Şuradan şunu al. Bir tane kırık taş ver. Şuradan bir şalter yapalım. Ha, bu şekilde. Peki aynen şu şekilde yapsak. Yakıyor. O zaman şuraya bir şey kıralım bir. Az siktir. Bir dakika geliyorum gençler. <laughs> Evet gençler, devam ediyoruz. Ben evi hallettim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde gördüğünüz gibi hallettim. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi evi tekrardan düzenledim de. Şimdi arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde şu okları al şuraya koy. Şu meşaleleri şuraya koy. Şimdi bize şu ender incilerini ver bana hocam. Şu ender incileri bana ver. Bize blaze çubuğu lazım. Blaze çubuğu var mı bizde? Blaze çubuğu, blaze çubuğu, blaze çubuğu. Yoksa eğer gidip toplayacağız Nether'dan ya da şu bulutların üstündeki blaze'lerden toplarız diyeceğim de bu blaze'lerden toplamak zor olur. O yüzden çok fazla da gerek yok arkadaşlar o blaze kulelerine şeyine falan. Nether'daki blaze kulelerine gidelim. Daha rahat olur bizim için. Bir de bu şu demirlerden alalım biraz. Şu demirleri ver bana. Bir stack kalsın şimdilik. Şöyle yemeğimizi yiyelim. Şöyle arkadaşlar şunu öldürdük. Şöyle hızlı bir şekilde portalımıza girelim. Hızlı bir şekilde arkadaşlar portalımıza girelim bakalım. <clears throat> Şimdi hızlı bir şekilde bizim şey bulmamız lazım. Dur bir dakika, Nether portalına bir şey çekelim. Waypoint Nether diyelim. Tam güzel rengini bulduk. Nether'ın hızlı bir şekilde arkadaşlar gidelim bakalım. Arayalım bakalım nerede bulacağız. Göreceğiz. Ben bulduktan sonra arkadaşlar video kaydına devam ettireceğim. Arkadaşlar videomuz devam ediyor. Ben buradan böyle gelirken arkadaşlar şöyle bir yer gördüm. Bu ne acaba? Bir bakayım buraya. Kule gibi. Bu ne lan? Invisible friend diyor. Görünmez arkadaş.
Hiçbir şey anlamadım ama bu ne bilmiyorum. Neyse biz buradan hızlı bir şekilde gidelim arkadaşlar. Ben devam edeceğim arkadaşlar. O kuleyi bulduğumuzda sadece burası için size şey yaptım. Evet gençler, gördüğünüz gibi çok fazla uzun sürmedi arkadaşlar. Bir 5 dakika oldu. Nether kalesi ya da direkt şey alalım ya, waypoint'i. Şu Blazer'ın olduğu yere alalım arkadaşlar waypoint'i. Hızlı bir şekilde arkadaşlar gidelim oraya. Arıyoruz bakalım neredeler şu an. Evet buldum. Evet alazları bulduk arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle bir dakika yumuşak G'ye basalım. Ya ne oluyor arkadaş ya? Şunu şöyle bir aferin. Ondan sonra tekrar yumuşak G'ye basalım. Şunun bir şeyini alalım. Heh, alaz tamam. Doğru hayvan bu arkadaşlar. Bizimkiler kulenin üstündekiler isimleri sadece. Bizim hayvanın dönüşeceğimiz hayvan bu. Hayır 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 hayır. Az kala, az kala arkadaşlar, az kalsın. Kırıyordum. Blaze kalesi diyelim şöyle. Sarı. Heh. Az kalsın kırıyordum arkadaşlar. Lazım burası bize. Niye kırıyorum arkadaş ben? Tövbe tövbe. Ganimet 3 olduğu için arkadaşlar, kılıçta bayağı bir şey olduğu için arkadaşlar 10 tane böyle oldu zaten. Rahat bir şekilde arkadaşlar toplayabiliyoruz yani. Bakalım kırıyoruz şu an. Ay kırıyoruz diyorum. Şu anda bekliyoruz bakalım ne zaman doğacaklar arkadaşlar, göreceğiz. Şöyle yemeğimizi de yiyelim. Bu arada videoyu tamam evet devam ettiriyoruz. <clears throat> Hızlı bir şekilde arkadaşlar bakalım. 10 tane oldu zaten. Direkt hatta çevirelim bunları. Çevir şöyle alas çubuklarını. Alas tozuna. Şöyle hop 16 tane. Ve 7 tanesinden çevir 20 tane. Ve 20 tane oldu arkadaşlar. 3 tane de elimizde var şu an. Bundan çıkmadı. Ve 3 tane bundan çıktı. Ganimet olduğu için arkadaşlar rahatız yani bu konuda. Şöyle bir altında duralım biraz. Altında duralım. Ama bir dakika kanka. Evet altında durduğumuz için hemen deldi zaten biz hızlı bir şekilde. Şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar onun da yanına gidelim. 5 tane daha oldu. Bir 15 tane daha falan toplayalım. Tamamdır. 15 tane olunca pardon. 8 tane oldu.
11 tane oldu. 13 tane. 2 tane daha olursa daha iyi olur benim için. Şöyle 23 tane oldu. 23 tane oldu arkadaşlar. 23 tane yeterli diye düşünüyorum. Siz bu bölümü arkadaşlar 6. bölümü ve 7. bölümü, yani 7. bölümden final bölümü olacak. 7. bölümde, pardon 6. bölümde 7. bölümü aynı anda izleyeceksiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ben zaten direkt bu videoyu çektiğim gibi akşama doğru atarım arkadaşlar. Şu anda zaten 19 Kasım saat 2 şu anda. Şöyle göstereyim. <clears throat> Şu an 6 gibi atarız ya da bir 3, 2, 1 saate falan ya da ya işte video ne zaman yüklenirse ona göre atarız gençler. Bakacağız, göreceğiz. Bakacağız. Şunları biraz kıralım gençler. Wither iskeletinden de kessek çok güzel olur aslında. Bir fener falan yapsaydık modlu survival'da güzel olurdu ama ilerleyen zamanlarda yapmayı düşünüyorum arkadaşlar inşallah. Nether çiti değil mi bunlar? Aynen, Nether tuğlası çitiymiş pardon. Nether çiti değil. Nether çiti normal yapılmıyor zaten. Alınıyor diye biliyorum ben. Ama tam da bilmiyorum yani. Öyleyse yorumlarda yazın abi. Çık reis. Genco sana bakayım. Biraz daha var. 5 tane oldu. Tamam, bu kadar yeter aslında da ben keyfi kesiyorum şu an. Ama ya varken arkadaşlar niye toplamam değil mi yani? Tamam yeter bu kadar ya. Şunu da keserim, ondan sonra giderim arkadaşlar. Tamam. Kaç tane oldu? 23 tane burada var. 13 tane de burada. Alas çubuklar normal kalsın bir de. Lazım olur falan. Bana vurmayın oğlum. Bak kafanızı yırtarım ha. Nedir, hemen giderim portalımıza. Hemen şöyle hızlı bir şekilde. Lan lan lan. Hemen gidelim arkadaşlar eve. Tarlamız da biraz dolmuş arkadaşlar. Onları da hemen hızlı bir şekilde yapalım. Şöyle hop hop. Abi yapma ya. Yanlışlıkla yaptım, dur. Pardon gençler. <laughs> Sorry. Sorry oğlum. <laughs> Sorry ne oğlum? Sosyete misiniz oğlum? <laughs> Şöyle şimdi şurada bir bakayım bir dakika. Ha, oraya yani çapayla şey yapmamız lazım. Çapa var mı bizde? Çapa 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 yok. Çapa yok. Çapa nerede? Burada. Elmas çapamız burada. Niye olmasın? Şurada iki tane var tüyüm. Tüyümüz var tüyümüz. <laughs> Şuradan hop hızlı bir şekilde şunları ekerim. Tamam. Şurada bir şey daha olmuştu ama onu göremedim. Az önce olmuş ya burada. İşte burada. <laughs> Bu Bedo değil ki. Bedo aynı Petebere benziyor daha aman. <laughs> Neyse. Arkadaşlar bugün videomuz kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki kadar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay. Ha, sağda solda iki tane video var, tıklayabilirsiniz. Oradan da kanala abone olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.